Muhammedin salavat. Cenab-ı Hak istifade ettirmeyi ve istifademizi ziyadeleştirmeyi, Maide-i Kur'aniye sofrasından iştirak amal-ı uhreviye hissemizi, sırrımızı da inkişaf ettirsin inşallah. Dördüncü şuadan Hasbunallah ve ni'mel vekil. Bu ayetin ne demek hasbunallah ve ni'mel vekil?
O bize yeter.
Allah bize yeter. Sonra güzel. O ne güzel vekildir. Vekil ne demek?
Atayan.
Ha?
Vekalet.
Asıl yerine geçen. Ben vekil birisini yaptım. Benim adıma nikah yapıyor. Benim adıma tapulara imza atıyor. Olur mu? Olur. Asıl gibidir. Asıl değildir ama asıl gibidir. Allah benim adıma vekildir. Değişti mi biraz dünyamız? Mustafa, değil mi? Bak. Asıl gibi icraat yetkisi olan. Peki dördüncü mertebe-i Nuriye Asbiye'den okuyorum. Biraz belki de alışmadığımız bir şey olacak ama bize biraz alışmışsınız. Enfusi biraz olsun. Bu dersler ölüm korkusu, kabir korkusu, cennet cehennem endişesi, kanser, yaşlılık, parasızlık, evlilik, bekarlık, ne aklınıza geliyor dert olarak veya hepsini kaldıran bir ilaç. Allah Allah. Nereye geldik diye bazıları yeniler şaşıracak. Evet. Zaten bir tanesi ne diyor biliyor musun? Başlamadan bir cümlesini söyleyeyim. Niyazi Misi diyor. Dünya ve ukba tamirinden geçmişiz. Yani cenneti, dünyayı yapma ile bir sürü ömrümü verdim diyor. Yazık. Cennet yapmak için ha. Ömrümü verdim diyor. Aslında diyor bu ömür Allah'ı bulmakta olacak. Dünya ve ukba tamirinden geçmişiz. Bu sözü kim anlar? Her şey virane olanlar anlar bizi.
Virane olursak anlarız. Derse böyle başladık, seyredin şimdi. Bir vakit ihtiyarlık bir zemin, yani ihtiyarlık bir zemin, bir sistem, işletim sistemi, ihtiyarlık bir halet, haletlerin hulasası. İki, gurbet, gurbet psikolojisi. O da bir yazılım. Şöyle diyeyim, Mustafa güzel misal verdi. Telefonunuza veya bilgisayara bir video izleyeceksiniz veya bir program açacaksınız. Bilgisayar diyor ki bunu çalacak programın yok diyor. Tamam. Yani yanlış değil ama sisteminde aktif değil. Şimdi arkadaşlar, gurbet bir yazılım sistemidir. Aktif etmek lazım. Kimsesizlik yazılım bir şeydir, bir video çalandır. Gurbet denilen bir yazılım, bir yöntem, bir zemin. Onun üzerine bir şeyleri ortaya çıkarıyor gurbet. Yani evinde oturan, çoluk çocuğuyla oturan onu pek anlamaz. Gurbettekilerin anladığını. Hastaların anladığını, hissettiğini, fark ettiğini sihatlılar anlamıyor. Anlamaz. Sihatın anlattığı başkadır. Sihat bir dildir, bir zemindir. İnkişaf ettirdiğim şeyler ayrıdır. Hastalık ayrı bir zemindir. Ayrı bir şeydir. Şimdi zeminden bahsediyor. Öteleri yaşama zemini. Öteyi burada yaşama zemini, sistemi. Ahiret burada çalsın. Bu program nedir o? Gurbet. Öyle gurbet değil geçmeyin. Dünya gurbet. Adem Aleyhisselam'a bunu yazılımı yüklemiş. Dünya gurbet. Aslı vatan cennet. Biz cennetten gelmişiz. Çünkü baba yeri, adama dedim ki nerelisin? Muşluyum. Hiç gittim mi? Yok. Niye Muşluyum diyorsun? Babam oralı diyor. Dedem oralı. Ha kütük oralı. E biz de öyleyiz. Hiç gittik mi cennete şimdi? Yok. Nereliyiz? Cennetteyiz. Niye? Kütük oralı. Baba oralı ya. Bir tanesi dedi ki şaka zannettiğimiz şey yaptı. Peki abi dedi, hangi mahallesindensin? Darüsselam'dan dedim. <laughs> Dedi ki bir dakika dedi, bu adam değişik adam dedi. Bir dükkana gittik.
Cennette mahalle.
<laughs> Dedi ki Darüsselam, bir dakika dedi, sen bir dakika bilerek konuşuyorsun. Ne demek o Darüsselam? Adem Aleyhisselam'ın çıktığı makam. Dünyaya benzeyen makam. Hani şartıcıda diyor ya, rengi, şekli, ismi buraya benziyor. Hani şeytanla olan hadisenin cereyan ettiği makam. Diğer değil. Ha o mahalledenim dedi.
Deliler bölgesine hoş geldiniz. İyi ki Allah var elhamdülillah. Allah Allah. Ne yapacaktık olmasaydı?